Rüyada tren görmek genel anlamda, rüyada tren istasyonu görmek ise rüyada bir tren beklediğinizi gördüyseniz, eğer tren istasyonunda rüyanızda daha önce uzun zamandır görmediğiniz bir kişiyi gördüyseniz, rüyada bir trene bindiğini gördüyse rüya sahibi, rüyada bir yük treni görmekse rüyada tren görmek. Sevgili izleyenler, bu videomuzda rüyada tren görenlerin yorumları olacak. Rüyada tren görmek genel anlamda zenginliğe ve mutluluğa işarettir. Ve rüyada tren görmek yine büyük bir müjdeye işarettir. Yani rüyada treni gören mutlaka zenginleşir ve çok güzel müjdeli haberler alır. Rüyada tren istasyonu görmek ise mutlaka doğru yola gireceğinize, yani yanlış yolda olmayabilirsiniz ama daha doğru bir yola gireceğinize, doğru adımlar atacağınıza, umut ettiğiniz, arzuladığınız her şeyi elde edeceğinize işarettir. Tren istasyonunda gördüyseniz kendinizi ya da bir tren istasyonunu gördüyseniz. Rüyada bir tren beklediğinizi gördüyseniz gerçek hayatta bir ayrılık yaşayacağınıza işarettir. Aynı zamanda treni kaçırdığınızı gördüyseniz yine yorumu aynı, gerçek hayatta bir ayrılık yaşayacağınıza işarettir. Eğer tren istasyonunda rüyanızda daha önce uzun zamandır görmediğiniz bir kişiyi gördüyseniz, hem gerçek hayatta da böyle olacak, rüyanızda da böyle olacak. Eğer uzun zamandır görmediğiniz, ayrı düştüğünüz biriyle karşılaştıysanız tren istasyonunda rüyanızda, gerçek hayatta da yine uzun zamandır görmediğiniz bir kişiyle karşılaşacağınız ya da o kişiden bir haber alacağınıza işarettir. Rüyada bir trene bindiğini gördüyse rüya sahibi, gerçek hayatta çok büyük köklü değişiklikler yaşayacaktır. Hayatında köklü değişiklikler yapacaktır. Eğer rüyada hızlı bir tren gördüyse, yani binen kişi de, hızlı tren gören kişi de gerçek hayatında köklü değişiklikler yaşayacaktır. Rüyada bir yük treni görmekse, ticari anlamda, gerçek hayatta ticari anlamda büyük kazançlar elde edeceğinize işarettir. Ya da eğer ticaretle uğraşılmıyorsa çok büyük ve önemli bir göreve geleceğinize işarettir. Kendinizi rüyada bir tren yolculuğunda gördüyseniz, Trenle bir yere gittiğinizi görüyorsunuz ve trenin içindesiniz. Tren hareket halinde. İşte o zaman da gerçek hayatta yine bir seyahate çıkacağınıza işarettir ama bu seyahatten dolayı çok büyük kazançlar elde edeceğinize işarettir. Rüyada bir tren kazası görmekse rüya sahibinin çok büyük yanlışlarla karşılaşacağına işarettir. Ya da kendisinin büyük yanlışlar yapacağına işarettir. Bir trene rüyasında uzaktan baktıysa, bakıyorsa ya da o şekilde gördüyse kendisini bir kişi, yine uzaktan çok önemli bir haber alacağına işarettir. Yani aslında rüyada tren görmek genel anlamda güzel ya, bir iki tane sıkıntılı durum var ama genel olarak güzel, müjdeyle yorumlanıyor çünkü. Ama çok çok fazla ayrıntısı var. Bu videomuzda bugünlük sadece bu kadarına yer verebildim. Eğer amaç hayatı yaşayıp bitirmekse ben yokum. Eğer amaç yaşama hayat katmaksa ben varım. Hem de varlığımın tüm hücreleriyle.